Merhaba değerli Zeytin Değirmeni dostları. Bugün sizi yeni zeytin sıkım sezonumuzun başlangıcına davet etmek ve sofralarınızı özel lezzetlerle buluşturmak için buradayım. Zeytin Değirmeni ailesi olarak taptaze ve özenle seçilmiş zeytinlerimizle ürettiğimiz zeytinyağını sizlere sunmanın gururunu yaşıyoruz. Bu yıl da sağlığınızı düşünerek her bir damlası özel bir özenle seçilmiş zeytinlerin eşsiz lezzetini sofralarınıza sunuyoruz. Sadece bir zeytinyağı değil, aynı zamanda bir lezzet serüveni sunuyoruz. Zeytin Değirmeni zeytinyağının saf yolculuğunu keşfettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sofralarınızı bu eşsiz lezzetle buluşturmak için hemen alışverişe başlayabilirsiniz. Zeytinyağına olan tutkumuz ve kalitemizle dolu bir sezon sizi bekliyor. Sağlıklı ve lezzetli günler dilerim.